Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.
Adım Erhan Ermiş. 15 yıldır iklimlendirme sektöründeyim. Uzun süredir Mitsubishi Electric bayi ve servisliğini yapmaktayım. İyi ki bu ailede varım. Mitsubishi Electric Klima Sistemleri piyasada oldukça prestijli bir markadır ve her gün yükselen pazar payıyla piyasadaki yükselişini sürdürmektedir. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda ve bizlerin yönlendirmesiyle birlikte tüm cihazların satışını gerçekleştirmekteyiz. Mitsubishi Electric klimalarımızda teknolojik olarak uzaktan Wi-Fi, hava temizleme özelliği ve kendi kendini temizleyebilme gibi üstün özellikler bulunmaktadır. Müşterilerimizden en sık aldığımız soru keşif hizmetimizin olup olmadığı. Keşif hizmetimiz klimayı en uygun nerede konumlandırabileceğimizi öncesinde müşteriyi bilgilendirmek için yaptığımız bir hizmettir. Mitsubishi Electric'in eğitimlerini almış teknisyenlerimiz tarafından müşterilerimizin evlerinde cihazlarımızın uygun yerde uygun şekilde çalışacağı, en performans çalışacağı yerlerde kurulumu yapılmaktadır. Mitsubishi Electric Klima olarak garanti ve satış sonrası hizmetlere de çok büyük önem gösteriyoruz. Servis Fit yapısı altında Mitsubishi Electric'in eğitimlerini almış teknisyenlerimiz tarafından hizmet verilmektedir. Ürünlerimize olan güvenimiz cihazlarımıza uzun süreli vermiş olduğumuz garantiden de belli. Satış yaptığımız müşterilerde uzun süre müşteri bağlılığı kuruyoruz. Bir müşterinin bir başka müşteriyi getireceğini mutlaka bilmekteyiz. İyi ürün satıyoruz, iyi hizmet veriyoruz. Karşılığında da çok güzel yorumlar alıyoruz. Müşterimizden duyduğum en ilginç soru klimalarımızda ısıtma özelliğinin olup olmamasıyla alakalıydı. Müşterilerimize klimalarımızda ısıtma özelliğinin olduğunu, aynı soğutma gibi ısıtmanın da yüksek performanslarda kullanabileceğini aktarmaktayız. Klima alacaklara tavsiyem cihazların garanti sürelerine bakmaları, yüksek enerji verimliliğine bakmaları, satış sonrası servis hizmetine bakmalarıdır. Mitsubishi Electric Klima Sistemleri ile beklentilerinizin ötesinde bir deneyime hazır mısınız?
Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.